Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3x3'lük zeka küpünün 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak başlarken R şekli olacak. R şekli sağa dönük olacak ve böyle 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 yapacaksınız arkadaşlar. Ve böyle bir tane çizgi olacak arkadaşlar. Sonra böyle yatay şekilde buradan da yapabilirsiniz. Buradan da. Ben buradan yapacağım. Ve bunu yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Böyle. Sonra bunu böyle. Bunu indiriyorsunuz. Sonra bunu da böyle getiriyorsunuz. Yine ve artı şekli oluyor. Arkadaşlar sonra uydurmaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, iki tanesi uyacak illa. Sonra bunu yana, bunu da arkaya getiriyorsunuz. Ve yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, iki defa sol, aşağı yapıyorsunuz. Ve hepsi uyuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar uyumuş bir yeri sonra bunu yapıyorsunuz böyle. Sonra böyle, böyle. Sonra bunu geri çekiyorsunuz. Aşağı, bunu da böyle aşağı. Sonra bakalım burası uyumuş. Burası tam uyumuş. Burası da uyumuş. Şimdi aşağı, sol uyana kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Uyunca bitiyor. Bitmiş oluyor küpümüz. Buraya da bakalım. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi küpümüz bitmiş oluyor. Ve bitmiş oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.